İde'nin faydalarını biliyor musunuz? Duyunca çok şaşıracaksınız. Bakın İde ne işe yarıyor? İde'nin eti et üretir. Kabuğu deli çekirdeği ise kemik üretir. İde böbrekleri ısıtır ve hemoroidi tedavi eder. Kolları ve bacakları güçlendirir. İde akciğer enfeksiyonunu kurutup sulanmasını tedavi eder. Vücudun C vitamini eksikliğini ortadan kaldırır. İdrar damlatma sıkıntısını sona erdirir. İde kemik kırıklarını ve çatlaklarını tedavi etmek için eşsiz bir ilaçtır. İğde çekirdeğinin tozu kıkırdak üretir ve süt ile karışımı ise eklemleri tamir eder. Sırt ağrısını da giderir. Bilim insanlarının yaptığı birçok araştırmaya göre, iğde çekirdeğinin tozu ile intihaplı romatizma, eklem ağrıları ve kemik erimesi için tedaviler yapılabilmektedir. İğdenin çok güçlü bir antioksidan etkisi vardır. K vitamini ile midenin ve bağırsakların enfeksiyonunu giderir. Yaraya ve ödeme karşı mücadele eder. İide karaciğer siniriz olan insanlar için etkilidir. İide tozu pıhtılaşan beyaz kan hücrelerini miktarını azaltır ve kalp hastalığı riskini düşürür. İide tozu şeker diyetinin neden olduğu yüksek tansiyonu azaltır. İide tozu yüksek tansiyon insanlar için etkilidir. Yüksek miktarda lif içerdiği için vücutta doygunluk hissi oluşturur. İştahı azaltır ve zayıflamaya yardımcı olur. Lif bakımından çok zengin aynı zamanda bir kalsiyum kaynağı olduğu için yaşlılar ve emziren anneler için tavsiye edilir. Çünkü kemik erimesini önler ve sindirim sistemini güçlendirir. Bu yüzden İide e ya yani anneden hemen bebek çok zeki olur.